İstanbul'un dört bir tarafından gelen onlarca sanatsever Refik Anadol'un sergisi için uzun kuyruklar oluşturdu.
Cemal Caner kaç e, saattir ya da kaç dakikadır kuyruktasın?
on beş dakika falan oldu.
Peki e, değer mi bu kuyrukta beklemek?
Çıkınca karar vereceğiz ona, evet.
Yani peki
Bence değer. Değmeyecek olsa bu kadar insan beklemez. Ee, bir de uzaktan gelmez yani. Uzaktan gelen insanlar da var.
sen nereden geldin mesela?
Ben karşıdan geldim. Kozyatağı'ndan geldim. Ee, daha da uzaktan gelinirdi bence. Çünkü gördüğüm görseller çok heyecan verici. Ve e, daha önce rastlamadığım bir şey var burada.
Evet.
Hamza Bey kaç saattir kuyruktasınız?
Ee, hemen bakıyorum. bir saat kırk beş dakika. Tam.
Bir saat.
Tam bir saat, bir saat kırk beş dakika, evet.
Peki e, neden kuyrukta beklediğinizi biliyorsunuz.
Biliyoruz, sergiye geldik, hani görelim dedik. Biz zaten hani sadece burası için değil, sürekli gidip gezmeyi seviyoruz. Hani koronadan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu kadar uzun duracağını sanmam.
Etmeden. Tabii tabii.
Eee, on dokuzunda, on dokuz Mart'ta açıldı. yirmi beş Nisan'a kadar devam edecek. Eee, normalde pazartesiden, eee, cumartesi arası her gün açıktık. Fakat yeni kurallar gelince sadece tabii hafta içi açığız. Fakat, eee, bir müjdem var. Bu, eee, sanatseverler, eee, gezebilsinler diye cumartesiden, eee, dolayı biz her gün pazartesi cuma arası, eee, dokuzdan akşam yediye kadar açık olacağız. Bu cuma itibariyle bu yeni düzenlemeye geçmiş olacağız.
Peki yoğun ilgi dışarıda e, kuyruklar e, görüyorum birkaç gündür de e, gözüme çarptı.
Hı hı.
Bu, bu yoğun ilginin sebebi nedir sizce?
Bunu aslında yoğun ilgiyi gösteren sanatseverlere de <laughs> sormak lazım diye düşünüyorum.
Onlara da soracağız. Biz sizin gözlemlerinizi alalım.
Yani şöyle tabii, eee, yani birçok sebep olduğunu düşünüyorum açıkçası. Emm, bir kere beni çok heyecanlandıran bir şey bu kadar ilginin olması. İnsanların gelip, eee, sırada iki saat, üç saat, beş saat bekleyenler bile olabiliyor. Emm, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel sanatseverlerin olması çok değerli. Bence, eee, Türkiye'miz için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bir taraftan bir zamandır hani Covid'den dolayı çok fazla bir şeyler yapılamadı. Hani belki bir tarafı o. Tabii esas bence önemli olan Refik Anadol'un sergisi olmuş olması. Refik Anadol, emm, her türlü kesimden, eee, her yaştan herkesin ilgisini çekiyor. Emm, hem sanat, hem teknoloji, hem geleceğin sanatına dair belki bizlere birer ipucu ver-, verebiliyor. Dolayısıyla çok ilgi çeken, eee, aynı zamanda da deneyim sağlayan bir sergi olduğu için, eee, yoğunluk bundan dolayıdır diye düşünüyorum. Bir diğer taraftan da, eee, Covid kuralları gereğince belli, eee, sayıda, eee, misafirimizi kabul edebiliyoruz. Eee, siz de gördünüz, yani H E S kodlarını kontrol ediyoruz, ateşlerini ölçüyoruz, eee, ve aynı zamanda, a-, yani aynı anda binada, eee, ortalama yetmiş kişi maksimum olmasını, eee, sağlıyoruz. Dolayısıyla bu düzenlemeden dolayı da insanlar biraz, eee, beklemek durumunda kalıyorlar dışarıda.